Tekrar seyredersin.
Evet, ne yapalım şimdi Sevgi?
Hemen konumuzu alalım abi.
Konumuzu alalım. Çok değerli genç bir kardeşim, bölgemizin çocuğu, evladı.
Alalım, alalım.
O da benim gibi taksici, kaderimiz aynı. Bu taksi sanatçıların hep kaderi aynı. Ya kamyon şoförü, ya taksi şoförü, ya dolmuşçu. Yani illaki bir başlangıcımız var. Son daha önceki programlarından da tanıyorsunuz zaten. Güzel de bir klip yapmış ki 10 numara madenci kardeşlerimizin o sorunlarını dile getirmiş. Allah ondan razı olsun.
Teşekkür ediyoruz kıymetli kardeşim.
Teşekkür ediyorum. Bugün konuk ettik sağ olsun. Arkadaşları ile birlikte bizleri kırmadı. Davetimize kabul buyurdu. O genç kardeşim, güzel kardeşim. Kim diyoruz? Ramazan.
Yağlı ses geliyor. Evet. Alkışlar dinmesin.
Şu Bartın'ın deresi, güzelim Amasra neresi? Şu Bartın'ın deresi, yavrum Çakraz deresi. Çok da güzel olmuşsun ciğerimin köşesi. Çok da şirin olmuşsun ciğerimin köşesi. Oy Bartın'ım Bartın'ım, kız ben sana yandım. Gel kaçalım seninle, davul zurna çaldıralım. Oy Bartın'ım Bartın'ım, kız ben sana yandım. Gel kaçalım seninle, davul zurna çaldıralım. Çok meşhurdur çileği, bal gibidir reçeli. Çok meşhurdur çileği, olur güzel reçeli. Benim sevgili yarim, Bartın'ın en güzeli. Benim sevgili yarim, şu Bartın'ın güzeli.
Oy Bartınlım Bartınlım, kız ben sana yandım. Gel kaçalım seninle, davul zurna çaldıralım. Oy Bartınlım Bartınlım, kız ben sana yandım. Gel kaçalım seninle, davul zurna çaldıralım. Düğün dernek kurulur, Bartın bizden sorulur. Düğün dernek kurulur, Bartın bizden sorulur. Şu ulusun kızları oynamadan yorulur. Şu çakızın kızları oynamadan yorulur. Oy Bartınlım Bartınlım, kız ben sana yandım. Gel kaçalım seninle, davul zurna çaldıralım. Oy Bartınlım Bartınlım, kız ben sana yandım. Gel kaçalım seninle, davul zurna çaldıralım. Oy Bartınlım Bartınlım, kız ben sana yandım. Gel kaçalım seninle, davul zurna çaldıralım. Oy Bartınlım Bartınlım, kız ben sana yandım. Gel kaçalım seninle, davul zurna çaldıralım. Oy Bartınlım Bartınlım, kız ben sana yandım. Gel kaçalım seninle, davul zurna çaldıralım. Oy Bartınlım Bartınlım, kız ben sana yandım. Gel kaçalım seninle, davul zurna çaldıralım.
Helal Ramo.
Hoş geldin Ramo.
Çok teşekkürler Sevgi Hanım.
Ağzına yüreğine sağlık, güzel bir parça.
Rica ederim Çınar.
Bak ne kadar güzel adam Zonguldaklı Bartın'a hemen komşu parça yapmış.
Anne
Ne güzel yapmış.
İşte gönül fark etmiyor, gönül güzelliği işte bu.
tarafım Bartın Ramazan abim. Evet.
Batı Karadeniz.
Batı Karadeniz'imize ait güzel bir eser olsun istedik.
Olay budur yani. Bak Savaş ne kadar memnun oldu Bartınlı ya. Bıyıkları da kesince yumurta gibi olmuşsun Savaş.
Hoş geldin Savaş'ım.
Köy yumurtam benim.
Kaz yumurtası gibisin vallahi. Öpmelere doyum olmaz şimdi seni. Yavrum benim.
Batı Karadeniz'den size sevgi ve selamlar getirdim Ramazan abi.
Senin üstüne yazacak numara bulamıyorum.
Ha? Bir
Köy yumurtam benim.
Batı Karadeniz bölgemizden,
dakika bir sus, bir çekeyim kesilsin bir. İki laf etmiyorsun adama.
Batı Karadeniz bölgemizden, Zonguldak'ımızdan, her yerinden, Türkiye'mizin her güzel yerlerinden sizlere sevgi ve selamlar getirdim.
Allah razı olsun.
Öncelikle Merkez TV ekranlarında şu anda bizleri izleyen sesimiz, gönlümüz, yüreğimiz Ramazan Çelik ailesi, Sevgi Petek ailesi nerelere gidiyorsa, nerelere ulaşıyorsa bizlerden de sevgi ve selamlar olsun diyorum.
Evet.
Selma Hanım'a da teşekkürler diyorum.
Ben
Çok sağ olun.
Helal Ramazan Bey.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Vallahi adamsın. Aslan oğlum benim.
Evet Ramo, ne yapıyorsun, iyi misin? Kurban oldum.
İyi, Allah'a şükürler olsun.
Gözlerin içi gülüyor Ramazan abini görünce.
Seni gördüğüm zaman öyle diyor abi.
Ne zaman kaç yıl oldu taksiliğe başlayalı?
3 yıldan beri ticari taksi duraklarım var.
Nasıl işler, nasıl, iyi mi?
Şükürler olsun, tabii ki biraz güzel gidiyor. Tabii tanıyan insanlar oluyor.
Valla benim durak hala duruyor yani. Bakmışsın yarın başlamışım. Buradan can taksi durağına geri dedi. Selam olsun arkadaşlar.
<clears throat> Bir yatırım yapayım dedim abi. 2 tane oğlum var. O yüzden İnşallah ileride oğullarım
Güzel yatırım yapmışsın ha. Ben de torunuma yatırım yaptım.
Bravo Ramazan.
Bekliyor. Sabah o taksilik yapacak. <laughs> Allah razı olsun.
gerçekten İnşallah.
İnşallah okur Ramazan.
Teşekkür ettim Ramo.
Bir şey değil abim.
Seni seviyoruz. Biraz sonra daha bol bol parça alacağız senden.
Bizler de abi her zaman.
Bir alkışlarım kardeşim.
Tabii.
Şöyle alalım seni.
Gelsin kardeşim alkışlar. Efendim merkez.
İşte bunlar gençler. Bu